O da ayrı bir güzel.
Selge. Antik tiyatro.
Hepsi benim arkadaşım. <laughs> Emekli
Köyde herkes Nurettin abi tanıyor.
arkadaşlar.
Emekli arkadaşlar. Allah ya, bıçağı getirdim. Şurada ağaca bak, ceviz ağacı. Evet, gece şu tepelere çıkacağız. Şu yol da güzel ya. Ha inek.
Bir ay sonra bir geziye gelelim buraya.
Aa, hadi boynuz at. Hadi boynuz at. Nereye geleceğiz?
Bir geziye gelelim bir ay sonra Adam Kayalara.
Gezi mi yapalım?
Yani gezi de olur ya da işte herkes kendi arabasıyla gelir burada.
Yapalım, gezi yapıştıralım ya.
3-4 araba.
Teyze bakıyor. Gezi yapıştıralım artık.
Yani
Araca çalışalım gene.
Enis'ten de gelmek isteyen çok. Onlarla birlikte bir araç belki.
Yapalım yapalım. Selge'ye geldik. Antik tiyatroya çıkacağız. Nurettin Sabancı.
Bir pozitif de gel sana bir sarılayım şöyle.
2 megapiksel. Neyin pozitif? Sonucun pozitif mi? Ay çıktı. Yıldızlar da çıktı mı Nurettin abi? <laughs> 2 megapiksellik ön kamerayla. Vay vay vay. Güzel ya. Oo, aya bak. Ay orada, ay orada işte. Ayımız orada. Bu gece buradayız arkadaşlar. Dolunay ve yıldızları izleyeceğiz. Tiyatronun tepesine de çıkacağız. Oradan antik kentte gezeceğiz arka taraftaki. Bu gece buradayız. Atar. Evet, Nurettin abinin 15.000 liralık makinesi. Allah'ım ya Rabbim. Bu akşam burada ayılarla, tilkilerle, kurtlarla savaşacağız. Yılanlar da olabilir, her şey olabilir. Bakalım. Aksiyon dolu bir akşam bekliyor bizi. Çok iyi ya. Mükemmel ya.
Evet arkadaşlar, bu gece bu antik tiyatroda dolunayı ve yıldızları izleyeceğiz. Daha yıldızlar çıkmadı. Şöyle dolunayla alayım kendimi. Sizi almayayım. En tepesine otururuz herhalde değil mi Nurettin abi? Arada en tepesine de çıkarız. Neyse biraz fotoğraf çekelim. Dolunay, dolunay. Aslında yarın tam dolunay arkadaşlar. Dolunayımız. O yıldız çıkmış orada. Hemen yıldıza zoom. Kayboldu. Yani görünüyor tabii. Evet. Antik şehrin antik tiyatrosunda akşam edeceğiz. Nurettin abi açıklamaya çalışıyor. Hadi bakalım. Çok korkuyoruz arkadaşlar. Gece her şey olabilir. Ne var? Antik şehrin en tepesine çıktık. Daha hava tam kararmadan bile manzara mükemmel. Dolunay mükemmel. Şöyle bir etrafı çekelim. Tiyatro. Zaten köyün her yeri antik şehir. Arka manzara da mükemmel tiyatronun. Gün daha tam batmadı. Şu tepeye çıkacağız. Antik şehir var orada. Tavşan. Evet. Dolunayımız. Evet, tuvaletim geldi. Antik şehirde tiyatronun en tepesinden açık havaya doğru bilin bakalım ne yapacağım. Ama gerçekten bu keyfi herkes bilmez. Doğada bu keyfi bilmez. Şimdi hem doğadayız hem antik şehirdeyiz. Yani ihtiyaç gidereceğiz. Tiyatronun en tepesini tabii onu çekemem. Mümkün değil. Havadar. Oo, Nurettin Bey iş üzerinde. Hem telefon hem şey. Bebeğim nasıl flash? Evet. Evet, 1000 liralık telefonun flash'ını deniyoruz. Bence gayet iyi flash. Zirvedeyiz arkadaşlar. Tiyatronun en zirvesindeyiz. Şu tepeye çıkacağız. Dolunay. Bu gece bakalım neler bekliyor bizi. Gitmeyin, gitmeyin. Mükemmel ya. Gece yürüyüşlerini daha fazla yapmamız lazım. İnek bulduk. Nereye? Evet, burada ne varmış? Oo, burası sahneye giden yer. Sahneye gidiyor arkadaşlar burası. Tabi ucu karanlık da. İnek mi o? Nerede o inek? Aa, inek gidiyor. İnek bizi eşlik ediyor önümüzde. Dın dın dın.
Bunlara dikkat et, yeni yaptım.
Iy, iğrenç. Ne yaptı oraya? İşaretini bırakmış.
İnek nerede? İnek kardeş. Evet. Antik yollar. İnek işaret bırakmış buraya da. Nereye gidiyor? Büyük ya bu. Ha, daha yavru gözüküyor. Gidiyor önümüzde. Gözleri nasıl parlıyor? Yok, kulakçıymış.
Kapat şunu.
Nereye gidiyor ya? Şuraya koyayım.
Bizi hayvan hırsızı sanacak.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel.
Buradan soldan çıkalım hadi.
Gel. Nasıl çağrılıyor bu?
Çağır çağır.
Aa, ışığa böcekler geliyor. Gel. Möyle hadi. Bayağı terledim. Tepeye doğru çıkıyoruz. İki kayanın arasından çıkacağız. Burada çok güzel bir ağaç var. Ağaç işte burası. İleride küçük evler, köyler var. Şimdi antik tiyatronun tepesine çıkacağız. Şu tepeye. Şimdiden bayağı terledim. Evet arkadaşlar, tepeye çıktık. Ve o manzara bu. Ya. Dolunay. Dolunay iyice yukarı çıkmaya başlamış. Buralar hep yerleşik antik şehir. Oh. Çıktık artık, daha fazla tepe falan. Ufak tefek çıkacağız. Ay ışığıyla zaten her yer görünüyor. Tabi kamerada çıkması için ay ışığı yeterli değil. O ayrı bir şey. Antik şehirler. Evet, define arayışımız devam ediyor. Şurada bir külçe var. Antik şehir, bak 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 bak. Bak şimdi ayın şeyine bak bak bak. Gördünüz mü? Ya şöyle bir fotoğraf çekelim. Ya. Şöyle ayı şöyle araya alayım. Şöyle. Evet, devam ediyoruz. Kaç kaç kaç. Vay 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 vay. Köye üstten bakıyoruz. Tiyatro şu tarafta kaldı. Dın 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 dın.
Evet, burası kartal şeklinde olduğu yer. Video tam belli değil. Kafası yok. Altını kazmışlar bir şey vardır diye. Bura böyle yürüyüş yolu gibi bir yer antik şehrin. Burada böyle. Evet, antik şehirdeyiz. Gece yürüyüşü devam ediyor. Orada bir şey var. Orada bir şey var. İnek var. İnek. İnekler burada demek geceleri ahıra girmiyor. Köyün her yerine geziyorlar. Evet, şöyle şu tepeye falan gideceğiz işte. Çok bir şey görünmüyor. Devam, yürümeye devam. Şuradan mı gittiler? Kaybedeceğim onları. Gördüğünüz gibi antik şehir. Gece aksiyondayız. İleriden köpek sesleri de geliyor. Şu tepeye gideceğiz. Neredesiniz? Evet. Antik şehirde devam ediyoruz. Şu an tepedeyiz, köy. Daha da aşağıda kaldı. Dolunay. Bak burada da bir tepe var. Bu tepe bir dahakine çıkacağım ama. Çıkmayı düşünüyorum. Aha, köpek sesleri de geliyor. Korkuyoruz. Görüyor musun? Bak. Taşın şeyini. Evet, büyük taşlara geldik. Dön dön. Burada bayağı antik şehir var. Bak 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 bak. Su kanalı. Küpler. Antik şehrin meydan gibi bir bölüm arkadaşlar. Şu an flashla video tutuyorum ama normalde flash kapalı olunca kamerada görünmüyor ama dolunay sayesinde baya baya her yer aydınlık. Neredeyse gölgelerimiz çıkıyor dolunayda. Tabii tehlikelere göğüs germek için çift bıçakla geziyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane bıçak. Çünkü köpek sesleri geliyor. Köpek yok dediler köyde pek ama var. Evet, şimdi şu karşıdaki tepeye çıkacağız. Gördüğünüz gibi güzel duruyor ya. Çok güzel duruyor tepe. Tepede görüşmek üzere.
Abo, dikenlere bak, ben
Tepeye çıktık.
Şuradan bir şeyler ses geliyor.
Evet.
Kuş mu?
Korkutma.
Baksana bir ses geliyor. Evet, diğer tepeye çıktık. Tiyatro şurada kaldı. Buralar hep antik şehir. Buralarda bir gece geçireceğiz. Bakalım ne yapacağız. Dolunayımız. Tepede oturduk. Dinleniyoruz. Parmağa da yardım. Başka dikenler de batıyor. Bakalım bu gece buralardayız. Ama gerçekten insan farklı bir atmosfere giriyor. Ses yok. Dolunay, ufak tefek böcek, hayvan sesleri. Onun dışında hiçbir ses yok. Cik cik eden bir ses var. Dinleyin bakın. Cik cik diye ses çıkıyor. Evet. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyoruz. Antik şehrin içinden dönüyoruz. Gördünüz mü? Bakın. Küp. Ya da antik kiremit. Bakın cik cik diye ses geliyor. Bak antik taşlar bunlar hep. Ara kiremit taşları ya da hamam taşı olarak kullanılıyor bunlar. Bakın. Her yer diken olduğu için yürürken zorlanıyoruz. Aa, ses yükseldi. Burada böyle bir taş var. Neyse artık. Yabani hayvanlar çıkmasa bari. Gidi.
Nasıl daha göster ki.
Evet. Şerife yürüyor yolları. Dün dün dün. Gördünüz mü, orada bir şey var bak. Gördünüz mü? Göremezsiniz, ben görüyorum. Yıldızlar görünüyor mu? Çok büyük yıldızlar görünüyor. Bir ses var ama böcek mi şey mi? Dolunay. Evet. Şuradan inişe devam. Aferin Şerif, kilitledi mi kendini oraya? Gidiyorum.
Yavaş.
Az kalsın düşüyordum. Gidiyordum. Uçuyordum. Bu saatte şey yok mu? Vallahi gidiyordum. Gördünüz mü taşları? Taşları görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bak köşe taşı gördünüz mü? Vay. Allah'ım gittikçe şu böceğe yaklaşıyoruz. Neyse artık.
Dın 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 dın. Antikşehir. Şerife kaldı orada. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Korkunç sesler var. Nurettin abi kayboldu.
Doğru yol mu gidiyoruz?
Ya tabii ki ya. Benim olduğum yol hep doğrudur. Geldim. Ne var? Burada bir şey var. Burada bak bak bak. Gördünüz mü? Mehmet abi içine gir hadi.
Adamlar tarihi yer, ne güzel koyun ahırı olmuş.
Vallahi tam ahır olmuş ya. Arkadaşlar içeri girelim mi?
Sesin yankılanıyor.
Se. He. Pek de yankılanmıyor.
Şarkı söyle orada.
Şey, istersen ellerini de şöyle bir şey yap.
Ayağında kındıra.
Çantanı falan değil mi?
Arada bir koklarsın.
Ahır olarak kullanıyorlarmış bunu. Tarihe hiç saygı kalmamış.
Oh, mis gibi.
Şu aşağı yoldan gideceğiz. Dolunayımız. Oo, bayağı su var burada.
Hmm. İnekler için. <laughs>
Ama içilir o suyun ucundan. Bak bardak da koymuşlar.
Bizim köyde de vardı böyle eskiden.
Tepeden bağlamışlar o zaman bu suyu.
Evet. Tepeden geliyor bak.
O da o alttan bir yerden geliyor. Tepeden değil. Dipten bir yerden.
Çok az kalmış. Terasa geldik. Hiçbir şey görünmüyor. Dolunayı çekelim o zaman.